Arkadaşlar bugün videomuza hoş geldiniz. EWO WARS'ta ilk defa 21 seviye geçtim. Resmen vallahi kendimden özenmiş gibi geçtim vallahi. Başarıyla kazandım savaşı. Savaşları yendirdim. Tüm adamları yenerek geze geze öldürdüm. Vallahi başardım. Vallahi kendimi daha güçlü hissediyorum ve kendimi yedirtmek üzereyim. Vallahi kendimden vallahi getirmiyorum. İyi ki sizden vallahi kendimden mutlu olduğumu emin olmalıyım. İnşallah kanalıma abone olursanız sizin için siz hangi ülkelerdesiniz, biz oraların bayraklarını yapıyorum. Çiziyorum, boyuyorum. İş bitmekten bitmiyor. Resmen bayrakların aynalarını çizip duruyorum. Resmen bayraklarım, ellerim vallahi kıpır kıpır oldu. Evde diğer günde hasta oldum. Bugün de hastayım. Öksürüğüm, burnumun akması yok. Hadi bir gün daha aktı ama yine de ben geçmiş olsun diyebilirsiniz. İnşallah size ve ailenizde yakında şey olacaktır. Güvenli ve sağlıklı. Biliyorsunuz ben YouTube'da yoruma bir şey yazdım. O Çin Başkanı adını yazdım. Çin Başkanı adı Xi
Elindeki odunları almaya çalıştı. Gerçekten yapmaması gereken bir harekette
Jin Jinping'miş adı. Onu öğrendim. Çünkü Xi Jinping iyi, en iyi başkandır. Çünkü orası oranın ülkesi Çin'dir. Rusya'da Putin var. Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Azerbaycan'da. Azerbaycan'ın başkanı adını bilmiyorum. Sadece Japonya başkanı şeyini biliyorum. Adını ama bilemiyorum. Yine de yakında yoruma yazacağım. İnşallah siz de benim gibi alemle videolarımla karşınıza çıkacak. İnşallah. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay.